Bir alan var. Tamam, biliyoruz. Hocam farkındaysanız biz sizi zaten beraber takip ediyoruz. Buradaki varlığımızın ana ana sebebi de sizin burada varlığınız. Ama buradan bu hastaneye gidecek insanlara falan.
Ya şu ara yolda yol var arkadaşlar. Ben de hastanede çalışıyorum.
Beyefendi, buradaki yol iki taraflı trafiğe uygun bir yol değil yani.
Ama şurada yol var yani. Biz, biz sadece beş dakikalığına.
Ama orada bir çift taraflı trafiğe uygun bir yol değil yani.
Yani
Şimdi kaldırımda uygun yeri olmasa tamam diyeceğim. Ama kaldırım çok geniş bir alan var yani.
yer yok kaldırımda diyoruz ama. on beş dakika.
Lütfen yolu açın.
on beş dakika. on beş dakika.
Bakın burada insan, insanları mağdur etmeyin.
Yok, etmeyin. Bir açılalım, bir açılalım.
Hastaneye doktora giden insanları mağdur etmeyin. Siz bir açın. Siz bir yol açın.
Bir açılalım.
Bir yol açın lütfen.
Hep beraber, hep beraber açılalım.
Lütfen bir yol açın.
Arkadaşlar, tamam.
Bir açın. Hastaneye gidecek vatandaşları mağdur etmeyin ya. Biz size bir şey yapmayın demiyoruz.
Değerli sağlık emekçileri, aramızda Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı, ikinci Başkanı ve üyelerine ek olarak Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Batman, Çanakkale, Diyarbakır, Edirne, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kocaeli, Manisa, Mardin, Mersin, Muğla, Şırnak ve Van Tabip Odası Başkanları ile temsilcileri bulunuyor. Bugün yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir. Bugünün iki önemli özelliği var. Birincisi, Sağlık Bakanlığı iki bin yirmi iki yılı bütçe teklifi bugün Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek ve ikincisi, kadına yönelik şiddete hayır, kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü yirmi beş, yirmi beş Kasım. Bugün Beyaz Yürüyüş kapsamında Bursa'da toplandık. Beyaz Yürüyüşümüz yirmi üç Kasım'da tüm hekimleri temsilen İstanbul'da başladı. Ankara'da yirmi yedi Kasım günü beyaz form ile sürecek. Taleplerimiz karşılanana kadar devam edecek eylemliliğin başındayız. Sağlıkta dönüşüm programının yürürlüğe girmesiyle birlikte hekimlerin iş yükünün giderek arttığına tanıklık ediyoruz. iki bin ikide kişi başı hekime başvuru sayısı üç nokta bir iken Sağlık Dönüşüm Programı'nın yürürlüğe girmesiyle yıllar içerisinde artış göstererek bu sayı iki bin on dokuz yılında dokuz nokta sekiz oldu. Bursa'da ise onun üzerinde. Hekime başvuru sayısındaki bu yüksekliği halkımızın sağlık hizmetine kolaylıkla ulaşmasıyla açıklayanlara, açıklayanlara İsveç, Danimarka ve Finlandiya'yı O E C D ülkelerini hatırlatıyoruz.
Nüfusu bize göre daha yaşlı olmasına ve bu nedenle hekime başvuru sayısının daha fazla olması beklenmesine karşın İsveç'te yıllık hekime başvuru sayısının iki nokta sekiz, Finlandiya ve Danimarka'da dört nokta üç olduğunu hatırlatmak isteriz. Üstelik bu ülkelerde nüfus başına düşen hekim sayısı Türkiye'den çok daha fazladır. Buradan da açıkça görüldüğü gibi Türkiye'de hekimlerin ve sağlık çalışanlarının iş yükü çok fazladır. Bursa Şehir Hastanesi'nde polikliniklerde hemşiresiz, sekretersiz, bilgisayarı ile tek başına hasta bakmak zorunda bırakılan hekim meslektaşlarımızın dinlenebilecekleri bir odaları bile bulunmamaktadır. Ne hekimler köle, ne hastalar müşteri, ne de sağlık kuruluşları ticarethanedir. Biz hekimler ve sağlık çalışanları dün olduğu gibi bugün de nitelikli sağlık hizmeti sunmak ve iyi hekimlik yapmak istiyoruz. Sağlıkta yaşanan bu çöküşün sorumlusu hekimler ve sağlık çalışanları değildir. Bizler haftalık çalışma sürelerimizin düzenlenmesini ve azaltılmasını, şiddete ve hastalıklara karşı güvenli, sağlıklı çalışma ortamlarını, Kovid on dokuzun meslek hastalığı kabul edilmesini, beş dakikada hasta muayene edilemeyeceğinden hasta, halkın sağlığına zarar verecek ve bu dayatmadan vazgeçilmesini, verilmeyen, verildiğinde adaletsiz verilen ek ödeme yerine insanca yaşayabileceğimiz, emekliliğe yansıyan hakkımız olan ücretlerimizi istediğimizi bildirmek istiyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
Hepinizin yeri büyük. Sevgili yol arkadaşlarımız, bugün yirmi beş Kasım. Biz hekimler, sağlık çalışanları her gün acillerde merdivenden düşen, kapı koluna gözünü çarpan kadınlarla karşılaşmadık mı? İyi hekimlik nedir? Beş dakika ayırırsanız hastanıza gerçekten merdivenden düşüp düşmediğini, gözünün kapı koluna değip değmediğini anlama şansımız var mı? Beş dakikada sağlık olur mu? Kadın hakları mücadelesinde her birimizin, hekimlerin çok büyük sorumluluğu var. Çünkü biz ilk tanık olanlarız. İlk görenler, o ızdırabı hissedenler ve o ızdırabı görünür kılanlarız. O nedenle geçen hafta buluşmalarımızda biz sevgili meslektaşımız Aynur Dağdemir'i anmıştık. Aynur Dağdemir çalışma arkadaşını erkek şiddetinden korumaya çalışırken katledildi.
Böyle katledilen kadınların anısına, Aynur Dağdemir'in anısına sizi bir dakikalığına saygı duruşuna davet ediyorum. Geçen yıl bir hasta iki yüz elli iki kez hastaneye başvurmuş. Bir buçuk günde bir. Eğer siz sağlık hizmeti alamazsanız başka çareniz kalmaz. Randevu alamadığımız, artık evlerin içinde kalmamız söylendiği için telefon başlarına taşıdığımız kuyruklara karşı yürüyor Türk Tabipleri Birliği ve Türkiye'nin tabip odaları. Biz toplumun sağlık hakkı için mücadele ediyoruz. Hepimizin hakları için mücadele ediyoruz. Emeğimizin değersizleştirilmesine karşı hep birlikte geçinemiyoruz diyoruz. O nedenle bu mücadele yalnız hekimlerin değil, bizim olduğu kadar sizlerin, hepimizin mücadelesi ve emeğimizin değersizleştirilmesine karşı evet taleplerimiz var. Bu taleplerimiz yerine kadar, yerine getirilene kadar da mücadeleye devam diyoruz. Ankara'ya çıkacağımız yolda, Ankara'dan sonra da bu mücadelenin büyütüleceğini, haklarımızı elde edene kadar da mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz.